Now another one from Paz. What's going to Oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable.
Aman. Hemen kameralara yansıyorlar.
Savunması.
Görecek.
Yok, tek kişilik B savunması.
chrisj. Şöyle meydandan baktı. Engin'den güzel bir headshot. Yalnız straight geldi ropz'dan. Calyx cevap veriyor.
Oh!
Yam'la birlikte aynı anda üç kill. Tek başına bıraktılar karrigan'ı.
<laughs> Mouz. Teşekkür ediyoruz onlara. Round'u bize bir nevi verdiler. karrigan'da armor yok. Kiti var.
Site'de iki.
İki oyuncumuz mevcut. Önünde de smoke var karrigan'ın.
Yalnız yapar mı yapar. Hani sakin oynamak lazım.
Evet. <laughs> Sakin oynamak lazım.
karrigan bu.
Biz tabii her türlü diken üstündeyiz. Paz geldi. karrigan onu da vurmamız lazım.
İyi oynadı.
Graveyard'a dikkat ediyor karrigan.
Çok iyi geldi.
Site'da maalesef Calyx'i de düşürdü. Son kalan oyuncumuzun yerini biliyor.
Oo, headshot.
Headshot attı ama tanrım. İşi zora sokuyoruz.
Çok az. Olamaz.
Olmaması lazım. karrigan bire dört inanılması güç bir clutch'a imza atıyor. Net bir apartman oyunu. Flash'la çıkacaklar.
Oo, yalnız direkt karrigan'ın önüne imor. Arka arkaya duruyorlardı atlayan isimler. Paz bir kill çıkarttı ama artık calyx tek başına. A tarafında güzel bir savunma. Calyx önce karrigan'ı vurdu. bire üç.
Sabır göstergesinin yanında oynama konusunda güçlük yaşayacak ki woxic'in açısından
Banana götüreceğiz. O çok belli. chrisj. Ama kill var mı? Pek etkili bir oyun olmadı. Banana'da yakın mesafeye girip sanırım birisi üç yakalayabilir Za'yı. Yaman ropz'u yakalamış. Site içerisinde woxic. İlk atışında başarılı değil. Apartmandan atlayan ismi gördü. Calyx daha atlayamadan Calyx'i yakalamıştı. Imor'la birlikte Yaman'ı. Imor'u vurdular. chrisj iki ikiye getiriyor Frozen. Çok açık yakaladı pazı.
süre
Son kalan oyuncumuz Yaman. Ama dediğin gibi sanırım yetişmi...
yetti.
yetişiyor. beş sıfır.
Bu kaybedilecek bir round değil.
Yalnız bayağı bir net hasarı Yaman'ın üzerinde. Paz. Mid'den girmeye çalışacak. Kovalıyor Paz. Biraz frene basması lazım. Çünkü karrigan var orada. üç kişi birden yakalıyor karrigan. Ardından beşe bir. Her yerde bir düşman. Her yerde bir rakip.
Denememiz var. Banana'ya ısrarcıyız. Fakat rakip de bir o kadar dirençli bu konuda. Ve çok soğukkanlı.
Kırması çok zor ex-Space Soldiers'ın. Mid'de yakalıyor. Yaman yine Özgür'le üzerine gideceğiz. Short'taki oyuncumuz Paz'dı. Yaman onun trade'ini aldı. üçe iki yine adam avantajı. Ex-Space Soldiers'ta round kazanılabilir bir yerde.
chrisj'in yerini mutlaka öğrenmeliyiz. chrisj yine bir kill. Bu da çok önemli.
Bu da buldu.
Keşke Molotov'unu atsa, yerini belli etse Frozen.
Uuu, kütüphaneye çok güzel eşyatı gönderdi.
Hala çok kötü.
Yaman.
Yani yanıcı yam yanıcıdan etkilendi Frozen. Aşağı yukarı nereye gideceğini tahmin ediyor. Yam Birebir pozisyonda Frozen zorlayacak yine. Ve pozisyonunu o kadar iyi değiştirdi ki Frozen.
Aa.
Ancak bu kadar iyi oynayabilirdi. Yam'ın inanılmaz bir aksiyon göstermesi lazım. Ona da izin. Ve yavaş yavaş City'den bir oyuncu yine B dönmeye başladı. chrisj. Şimdi smoke içerisinden Frozen Engin'i yak. Graveyard'da ropz var. Apartmana bakacaktır ropz mutlaka ki site'de üç kişiler. İlk killleri çıkartan karrigan ve woxic, sonrasında ropz da onlara eşlik ediyor. Calyx son kalan isim takımımız için ve roundda bizim adımıza ilk kill'i getirdi. Fakat bu bir şeyleri değiştirmeyecek. Calyx'i de yakalayan ropz yine. on iki
Bir şekilde oynaması lazım. Ve mid'den pushluyorlar. Neden pushlamasınlar? Özgür Yaman'ı yakaladı. Frozen'la birlikte çıkarılan kill. Calyx bir cevap vermişti ama ropz çok iyi yakalıyor Engin'le Calyx'i. Güzel zamanlama. Tek başına.
çıkmaya çalıştığı sırada zaten herhangi bir mouz oyuncusu var orada. Ee, karrigan. on dokuzuncu kill'inde karrigan.
Bayağı bir problem olabilir. Özgür. Özgür adına kolay kill. Özellikle iki tane round vardı. Onlar çok büyük bir psikolojik etki bıraktı mı? Calyx. Özgür'ü buldu. Engin smoke daha patlamadan.
Şimdi C T'ye doğru gelen bir flash pick.
Çok güzelmiş.
Çok yerinde. Ropz'u düşürdük. ikiye üç adam üstünlüğü bizde. Henüz round bitmiş değil ya. Paz pozisyonun ne kadar iyi olduğunu söylemiştim ve bu iki isim en azından ex-Space Soldiers.
Dört tane yanıcıyla B'yi biraz zorlayabiliriz. Oo, Frozen önde. Arkası dönüktü Imor'un.
Flash.
Smoke'tan çıkıyoruz. Yalnız birisi construction gitti. Güzel. Engin. Çok iyi. Çok güzel. Engin. Yalnız açıklık.
Smoke çok kötü.
Yapma. Neyse ki. Ancak yanıcı çıkartabildi elinden.
Artık yerleri de bilmiyor. Süre zaten <clears throat> direkt C dörde otursa bile artık onun adına mümkün değil. on üç, on üçe iki bitecek ilk yarı. Bir kere derli toplu, düzenli, yavaş, bekleyerek herhalde oynadık.
Son round.
Son round onu da aldık.
Bir flash. Arça çekildi. Kütüphaneden yardım geçtiler.
İki.
Ve vurdular. Frozen dönüp vurup düşürüyor pazı. Kalan son üç oyuncu. Space Soldiers'ta ya A'nın kontrolünü ayağı da gözüktü. Uuu, yalnız Frozen dehşet.
Frozen böyle bir oyuncu. Yani yeterli pozisyon olursa Frozen.
Hadi canım. Lan, <laughs> lan ortamındasınız.
Evet e, ama yok. Heyecan yapmış oyuncu yok veya da acele davranmaya çalışan kimse yok. Yavaş yavaş apartmana atlıyorlar. İlk kill'i çıkartan Calyx oldu. Üstüne doğru gelen isimler var. Oyuncularımızın Yama hala site'da. Bunun farkında değiller. Nasıl olur Max yedi mermisi? Imor ve Engin. İki oyuncumuz üzerlerine gidecekler tabii son round. Başka şansımız da yok. Engin son kalan isim. Zannediyorum artık onun da yerini biliyorlar. Ropz'u düşürdü.
Evet.
Sonrasında ropz da trade alıyor. on altı iki dediğimiz gibi. Rakiple alakası olmayan bir oyun. on altı ikilik skorda işte
Özgür.
Yaman ilk çıkan oyuncu headshot'ı gönderdi. Özgürmüş. Bu arada Calyx'ten gelen ikinci kill. Bir anda iki tane kill'le başladı ex-Space Soldiers. Site içerisinde vurmaya devam ediyorlar. Yaman. İki oyuncu bıraktılar. Karrigan'la chrisj buraya kadar.
Bir tanesi FAMAS, iki de S M G çekiyoruz. Yam yine round'u açan isim. ropz da pop'u zorlamaya çalışıyor. Dikkatli olması lazım.
Aman aman.
Free kill verdik.
Belliydi. Yani yanıcı mı smoke mu? Smoke tercihi. Smoke zorlamaya çalışacaklar. Imor'un önüne bir kill çıktı. Trade ropz'tan plant'e gidiyor.
İsim geliyor. Şey onu yakalamamalı. Calyx düştü maalesef. Adam üstünlüğü de artık onlarda. Tek bir açıdan geleceğiz. ropz'un çıkış treninin hemen altında olduğunu görüyorlar. ropz smoke içerisindeki düello, fazla canı yok. Bir an önce onu düşürmeliyiz. O da kill'e doğru gidiyor maalesef. chrisj ile aynı.
Engin oklavanın ucu gözüktü. Ama Frozen'a kalmadı hiç. chrisj vuruyor Engin'i. O entry'den sonra A savunması biraz sıkıntı çekecek. Oo. Tuşa basamadı galiba paz.
Ya, fırsat vermedi chrisj zaten. imor smoke'tan çıkarken öldü.
Savunmayı yapabilecek miyiz? imor yakın mesafe karrigan'ı yakaladı ama hızlı bir trade Özgür'den. Yaman çok arkada. Trenin üzerinde yakaladı Woxic'i. dörde iki. chrisj ile birlikte ropz. Yalnız nade bile atamadı. İkinci nade'i çıkartamadı elinden ropz.
Site'da kalıp birkaç oyuncu düşürmeye çalışacak. Şimdi yerini öğreniyoruz. Yama biraz hasar verdi. Tekrar pikliyor. Yama onu düşürdü chrisj.
Aman.
Birazcık daha dikkat göstermemiz lazım. Tren üstünde calyx.
Oo, imor.
Vuramadı kimseyi. karrigan bu arada Imor'u düşürmüş. Fazla canı yoktu Imor'un. Engin önde. woxic Calyx'i aldı. Engin yerden tam A K altında woxic karşısında kaçırdı bu vuruşu. Engin ikinci kill'de yakalar mı?
Oo, hadi canım.
Pazın yardım var. İşte Engin. İşte bu aradığımız oyun bu. Tek başına.
Yaman çok fazla direniş gösterdi. Ardından ikinci isim Engin'di. Son kill'de. Hemen hemen altmış hasar var. Özgür Yaman entry'siyle başladı. Meydan pushlamaya çalışıyoruz. Frozen. Frozen yemedi.
Yemedi. Orada pop'tan çıkıyor Smoke'tan ropz. Harekete bakar mısınız? Smoke'tan çıktı ve arkadaşını da korumuş oldu aynı zamanda. Calyx iki tane kill'e çok yakındı. Karrigan'ın az canı var. Onun da çok fazla yapabilecek bir şey kalmıyor. Giren oyunculardan bir tanesi değildi daha önce kadroda oynadığı sürede.
O kadar. B artık. Yani mousesports sanki bağıra bağıra girmeye çalışacak ama pek sokulmayacak gibi ya. Giremezler.
Imor'un bir kill'i var. Trade chrisj'den. chrisj lower tarafından inecek. Side arkasında oyuncularımız bekliyor. Pek müsaade etmememiz <laughs> lazım Yam. İyi vurdu zannediyorum Karrigan'ı. Bir an çıktı oradan, kill geldi. Yam ard ardına vuruyor.
Bakar mısın ya?
chrisj de vuracak.
Bakar mısınız?
Mükemmelsin Yam. Yardımda bir oyuncu geldi.
Hadi.
Onu düşürdük.
Hadi.
Imor'dan gelen kick. Frozen ancak bir kill alabiliyor.
Helal.
Bu güzel. Güzel bir haber.
Biraz hasar aldık. chrisj T ikide chrisj. Onu oradan nasıl çıkartacağız? Calyx. Bu arada Woxic'i yakaladı. Calyx ikinci oyuncuyu da fark etti.
Side'a nasıl ulaşacaklar?
chrisj.
Bu gerçekten çok güç.
Hmm.
Yok, yani C dördü kurma süreleri kalmadı zaten.
Bitti. Bitti bitti. İyi. ona beş. Inferno haritasından biraz daha.
İzliyor. Frozen acaba oradan kafasını çıkartacak mı? Atlar atlamaz.
Çok güzel. Aman nasıl? O kadar güzel flash'ın üzerine Frozen'dan gel. Uuu. Tam istediği yere gidiyor karrigan'ın. Bu arada ropz, Calyx'le birlikte paz. Aynı anda gelen killer. üçe iki Özgür vurma pozisyonu yakalamıştı. Şimdi mermiyi gönderdi Yaman'a. Calyx'ten bir headshot'ta Özgür'e. chrisj tek başına. Kiti yok. Armor var. Bizde Paz'da armor var. Yalnız yanıcı yok bizde.
İşte aldı.
Dikkat.
chrisj yine clutch round'unu verdi.
Dikkat. Yakaladı. İçeri doğru girmeye çalışacağız. imor'dan gelen bir kill var. dörde üç işler hareketlenebilir. Calyx oyuncuyu fark etti ama mermiler isabetli değil. Hala hayattalar.
chrisj oyuncularımızı engellemeye çalışıyor. Yam kurtarmış Calyx'i. Verilmiş sadakası var diyebilirim. üçe bir şimdi. Calyx yine bir kill daha buldu. ropz Yam'ı düşürüyor.
Lütfen. Lütfen.
C dördün kurulması lazım. Engin ve Calyx. Calyx'in fazla canı yok.
Lütfen.
Zorlamaya çalışıyor. altı saniye. C dört yetişmeyecek sayıda. Maalesef round'u da kaybedeceğiz. Sağdaki oyuncuyu. karrigan yaklaşıyor çünkü ve çok kolay bir kill oldu Calyx adına.
Tren de bakmıyordu. Neyse. dörde üç. Ama şimdi B'ye dönersek bu biraz sıkıntı olabilir. B'de Frozen var. Frozen ilk kill'i çıkarttı ama grupta mı?
Ama Evet. X üç D Max ve
Zor yoldan mı yapacağız acaba sekizi? Bakalım. Engin bir şeyleri başlattı. Imor. Ofis tarafında kill aldı ama Engin karrigan'a çok güzel bir headshot gönderdi. Frozen. Biraz dikkatli olmak lazım. Son kill Yaman'dan on beş sekiz.
hemen sızdı. Şu an oyunu bitirecek hamle yapması lazım Calyx'in. Biraz nazar değdi zannediyorum Calyx'e. Yine de kill kendisinden geliyor. Tabii yardım da geldi erken davrandığı için. Karrigan canı az ama buna karşı bir kill bulmuş. chrisj zorlayacak. Side arkasından geldi. Calyx'i düşürdü. Topta bir oyuncumuz var. Yam. bire üç deneme şansı onun adına. Killini çıkardı. Fakat Smoke'tan ropz geldi trade için. on altı on yaptı mouz. Inferno haritasından sonra train haritasını da temsilcimize.